Peki o zaman başlayalım ve Melike gel bakalım. Hoş geldin.
Hoş buldum Gülşah Hanım. Nasılsınız?
Çok iyiyim. Rengine bakalım. Birebir. Anlat, konseptin nedir?
Tabii. Ben dijital platformda yer alan bir dizi oyuncusuyum. Bugün İmaj Maker'ımla görüşmeye gidiyorum.
Fiyatlarını alayım.
Tabii ki. Ayakkabılarım 100 TL, kumaşlarıma 470 TL verdim. Terziye 170 TL ödedim. Çantam 75 TL, küpelerim 30 TL.
Makyajına bakayım senin. Gel bakayım buraya. Kapat gözünü. Bir göstersene arkadaşlarıma da, kapat gözünü.
Evet, çok değişik.
Kim yapıyor bunu?
Yani bizim ekibimizdeki arkadaşlarımız yapıyor.
Evet.
Sen istiyorsun tabii ki.
Kendin yapmıyorsun.
Evet.
Güzel olmuş.
O da gözünü kapıyor.
Teşekkür ederim. <laughs>
Evet, geç bakalım. Yani Melike makyajın bu iki rengi böyle bulup o jarse kumaşla kadifeyi tonlarını böyle tutturup, yani kadife almak nereden aklına geldi?
Bir tane tasarım gördüm. Aslında onu yaptıracaktım. Fakat deri kumaşı bu renkte bulmam imkansız gibi bir şeydi. Ardından jarse kumaşa geri döndüm Gülşah Hanım. Sonra düşündüm bir kemer yapayım diye. En uygun kadifenin olacağını düşündüm. Çünkü diğerleri çok basic kalacaktı. Kadifeyle biraz patlatmak istedim elbiseyi.
Evet, çok beğendim elbiseni. Makyajını çok beğendim. Ayakkabın çok star duruyor altta. Çantana gelince neden olmasın? Çünkü ikisi de ara ton. Pastel tonlar, soğuk tonlar bir kere. Onun için birbirini tamamlar. Olur yani. Beğendim Melike.
Teşekkür ederim.
Bravo.
Teşekkür.
Buyurun.
Göl mavisiyle mesela gümüşü, yani lameyi kombinlemene bayıldım.
Çok güzel.
Hele kadife. Zaten ben şeyi severim, mat ve yarı parlak mat kadife de çok şık durmuş. Dünden sonra düşün, dün ne demiştim? Kabus. Bugün çok iyi görünüyorsun.
Çok teşekkür ederim.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Yasemin'ciğim.
Bir döner misin etrafına? Fermuarla yaptın. Evet, güzel.
Teşekkür ederim.
Lame ayakkabılarla da çok kreatif. Çantan asla olmaz benim için.
Tamam.
Bu böyle bir model asla olmaz. Bir de üzerine bir şey istiyor bu. Bir manto olabilir, bir kaban olabilir, bir şey istiyor üzerine.
Daha küçük, daha zarif bir çanta istiyor.
Elde tutmalık.
Olabilir.
Aradım aslında ama bulamadım.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Melike ne haber?
İyiyim hocam, siz?
Gayet iyiyim. Ben de şimdi önce çantayla başlayayım. Çünkü milyonlara bu kadar büyük çantayı ben beğenmiyorum. Ama konseptine uygun olarak alabilirsin. Stylistinle görüşmeye gidiyorsun. İçinde bazı renkler, bazı kartelalar, bazı modeller koyabileceğini düşünerek bunu söyledim. Ama bu ne hal? Günlerdir zaten, 2 gündür yerlerdesin. Bugün de yerlerde misin diye düşündüm. Ama çıkmışsın. Ah, çıkmışsın yerlerden. Aferin.
Teşekkür ederim hocam.
Gayet güzel. Başka ne söyleyeyim ki?
Teşekkür ederim.
Bitti.
Teşekkürler.
Evet. 5.
Benim bu kalem çalışmıyor.
Teşekkür ederim.
Al yavrum.
5 Melike.
Teşekkür ederim.
Çok mükemmelin üstünde olması lazım. 3.
Teşekkür ederim.
5.
Teşekkürler hocam.
Melikeciğim seni yerine alalım lütfen. Ve podyuma Aleyna'yı davet ediyorum. Hoş geldin Aleyna'cığım.
Hoş buldum Serdar Bey. İçimi düzeltemediğim için kötü gözüküyor olabilir.
Şimdi fiyatları ve yorumumu yapmadan önce, çok güzel göründüğünü söylemeden önce, dün Rojin ve Yağmur ile arasındaki olayda ki birinci derecedeki tanık kişi sensin.
Benim. Evet Serdar Bey.
Ben tam anlamak istiyorum bu olayı ve bu arada arkadaşlar lütfen anlatırken hiç kimseden çıt çıkmasını istemiyorum.
Tamam.
Çünkü alışverişte de konuşulmuş bir olay bu. Aleyna sözünü bitirdikten sonra parmak kaldıran kişiye cevap hakkı vereceğim. Lütfen. Buyur Aleyna'cığım.
Şimdi Serdar Bey, dün biliyorsunuz ki Rojin Yağmur için sporcu ve fiziğini beğenmedim gibi bir fiziksel bir değerlendirme yapmış kendince.
Evet.
Biliyorsunuz ki biz çekime gelmeden önce toplantı yapıyoruz. Ve o toplantıda da bu muhabbet açıldığında Yağmur birazcık yükselerek doğal olarak bunu duyduğu andaki tepkisi buydu.
Evet.
Ben bir rahatsızlık geçirdim ve bu sebepten dolayı da şu an bu şekildeyim gibi böyle bir açıklama yaptı. Rojin de bunu duydu. Zaten orada aralarında ufak bir tartışma geçti.
Evet.
Dün burada Gülşah Hanım Rojin'e duydun mu Rojin Dediği halde duymadım dedi. Hatta Gülşah Hanım dedi ki bu şekilde bağırışma olduysa belki anlamamıştır dediniz. O da evet anlamadım Gülşah Hanım dedi. Ve bugün tekrar ben duymuştum böyle dediğini diyerek kendiyle çeliştiğine şahit olduk hepimiz.
Evet.
Orada Eda da vardı. Dün biz çekime girmeden önce bunu duyduktan sonra çekime girmeden önce Eda'ya dedi ki ben bilseydim zaten öyle söylemezdim. Rahatsızlığını şimdi öğrendim gibi bir cümle kullandı. Sonra buraya çıktı dedi ki hayır ben duymadım, ben öyle bir şey bilmiyorum diyerek kendini savunmaya çalıştı. Doğruyu söylemedi. Kesinlikle kendiyle çok çelişti. Yaptığını hiç doğru bulmuyorum.
Buyur Rojin'cim.
Serdar Hocam, bu konu hakkında gerçekten çok üzüldüm ama dün ben hasta olduğunu duydum ama ne hastalığının ne olduğunu duymadım. Çünkü içeride kayıtlarda vardır.
Öyle söylemedin hayatım. Gülşah Hanım sana dedi ki duydun mu duymadın mı? Sen de burada dedin ki duymadım Gülşah Hanım dedin.
Kayıtlarda vardır.
Aynen böyle söyledin.
Ama ben kesmedim, o kesiyor şu anda.
Pekala özür dilerim tamam.
Aleyna'cığım lütfen. Evet.
Seslerimiz yükseldi birbirimize karşı. Ben de gerilince duymuyorum. Yani Gülşah Hanım da dün onu söyledi.
Evet.
Belki aynı bu şekilde davranmıştır, duymamıştır diyerekten. Kendimle çeliştiğim hiçbir konu yok. Ben zaten Yağmur'u üzdüğüm için çok üzgünüm. Dünden beri çok üzgünüm.
Evet.
Bu kadar söyleyecek.
O zaman Rojin'cim sen dün kendini burada ifade edemedin. Önce bunu kabul et tamam mı?
Edemedim Aleyna'cığım. Ben senin gibi laflarda tecrübeli değilim.
Herkes bir anda senin üstüne gelince sen kendini tam... Ne alakası var hayatım?
Evet, çok alakası var.
Bunun insanın kendisiyle alakalı diyorum. Şu anda da yani sana bir söz hakkı veriliyorsa bunu iyi değerlendirip tane tane kendi hissettiğini, ben seni yönetmiyorum.
Beni yönetme, beni yönetme.
Ben diyorsun ya senin gibi tecrübeli değilim diye.
Bana akıl verme.
Ben sana akıl da vermiyorum. Sadece sen burada dün kendini ifade edemediysen de ki ben dün kendimi ifade edemedim.
Sen bana bir yükselme de, sesini de biraz kısaltır mısın? Konuşabiliriz yani.
Pardon ya, sana mı soracağım nasıl konuşacağımı?
Bana karşı konuşuyorsan bana soracaksın.
Herkese bu tavrın var senin.
Ben herkes değilim.
Pardon.
Ben senin karşına geçtiğin herkes değilim Aleyna.
Pardon herkes...
Biraz sesini kıs.
Allah Allah, beni mi tehdit ediyorsun sen?
Tehdit yok burada.
Bence haddini bil, ondan sonra konuş benimle.
O parmağını da indir.
Haddini bil. Herkese bağırıyorsun, bu şekilde bağıramazsın.
Bence haddini bil.
Sen bağıramazsın yani.
Ben buraya geldiğimden beri hiçbirinize karşı saygımı bozmadım.
Biz sana bozduk mu Rojin?
Rojin bağırmıyor ki şu anda.
Biz sana bozduk mu?
Hiçbir zaman da bağırmadım.
Arkada Eda'ya da aynı tepkiyi verdin.
Aleyna, konuşacak konu
Dün
Toplantıda bana
mu
burada da
sesini
arıyorsunuz
verdin.
yükseltti hocam.
kendinize?
Niye konuşacak konu arayayım?
Konuşacak konu mu arıyorsunuz?
Şu an bana olay soruldu, ben açıklıyorum ve sen bana yükseliyorsun.
Aa, siz de haklısınız. Geri kaldınız. Konuşacak konunuz yok, bir şeyiniz yok.
Geri mi kaldık? Bunu bana mı söylüyorsun geri kaldık diye?
Benim konum üstümden kalktı, konu
Öyle görünüyorsun Aleyna şu
Hayatım kimse seni daha
yaratıyorsunuz.
an.
tanımıyor şu anda bile yani.
Konuşmak, tanıyıp tanımaması hiç önemli değil.
Neyin geride kalmasından bahsediyorsun?
Ben birebir ilişkilerime bakarım Aleyna.
Ben çok Rojin üzerine gelindiğini düşünüyorum bu arada.
Bence çok geriliyorum.
Hayır
Ben de.
Yani kötü
gidilmiyor
Ben aynı sizin
niyetle söyle.
Rojin'in üzerine.
dediğiniz gibi.
Sadece arkada bildiği bir konuyu neden podyumdayken bilmiyorum dediği için bu konu
Zaten.
Heyecanlandığı
Söyledim.
İşte bu benim
konuşuluyor şu an.
için kendini yeteri
dediğime çıkıyor.
Serdar Hocam
Bu da
kadar iyi ifade
gerçekten hasta
benim dediğime çıkıyor.
edemediğini düşünüyorum.
olduğunu,
İfade edemedi kendini işte.
Arkadaşlar tek tek.
pardon özür dilerim.
Lütfen.
Karşılıklı sesimiz yükseldi Yağmur'la. Hasta olduğunu söyledi ama sebebini bilmiyordum. Ben bunu dün burada da söyledim. O yüzden özür diledim, özür diliyorum.
Anladım.
Gerçekten özür diliyorum.
Lütfen. Tamam.